Kadar romantik değil mi? <laughs> Hep bunu hayal etmiştim.
Neyi? Sarhoş olup başıma bela olmayayım mı?
<laughs> Şakacı sevgilim. Aa, beni böyle taşıyorsun ya. Çok romantik değil mi?
Ya yeter artık Çağla ya, yeter.
Of. <laughs> Ya gitme, yanımda kal.
Burak?
Elçin Hanım.
Ne oluyor burada?
Sevgilim beni eve bırakıyor anne. Ne var bunda?
Çağla bu ne rezalet? Gecenin körü olmuş bütün evi inletiyorsunuz.
<laughs> Anne abartma. Az birazcık içtik.
Belli oluyor Çağla'cığım ne kadar içtiğiniz. Ya Burak, Çağla'nın bu hale gelmesine nasıl müsaade ettin? Olacakları hiç mi düşünmedin?
Ben engel olmaya çalıştım ama...
Ya niye birlikteydiniz ki siz?
Yemek için.
Veda yemeği için. Son kez konuşmak istedi.
Burak, şu olayı bana doğru düzgün anlatır mısın lütfen?
Dostça ayrılmak için buluşalım dedik. Tabii Çağla içkiyi fazla kaçırınca.
Çok içmedim ki ben. Azıcık içtim.
Çağla sen sus. Sonra?
Sonrası bu.
Ne demek bu? Çağla'nın şu haline bak. Ya birbirinize hiç mi saygınız kalmadı sizin?
Elçin Hanım, ben kızınızı odasına kadar getirdim. Daha ne yapayım?
Burak çık git bu evden.
Ne?
Burak sana çık git dedim.
Anne lütfen.
Merak etmeyin. Gidiyorum.
Aa, Burak, Burak dur.
Çağla otur oturduğun yerde. Seninle sonra görüşeceğiz. Banyoyu hazırlatıyorum, bir duş alıp kendine gel.
Gerek yok anne. Ben iyiyim.
Çağla neler karıştırıyorsun sen?
Kızma ama Burak bunu hak etmişti.
Bir dakika, bir dakika. Bütün o ayılıp bayılmalar oyun muydu yani?
Yani oyun demeyelim de.
Çağla sen beni çıldırtmaya mı çalışıyorsun? Neden böyle bir şey yaptın?
Çünkü Burak beni herkesin gözü önünde rezil etti. Şimdi de ben suçluymuşum gibi davranıyor.
Bu mu yani çözümün? Hı? Burak'ı böyle mi kendine bağlayacağını düşünüyorsun?
Evet. Ama önce bana yaptıklarının bedelini ödeyecek.
Bak kızım, bu böyle olmaz.
Anne lütfen. Ben ne yaptığımı gayet iyi biliyorum, merak etme.
Çağla.
Anne, lütfen.
Umarım nerede duracağını biliyorsundur.